Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte meditasyonun gücünüzü keşfedeceğimiz, ruhsal uyanışa giden önemli adımlardan biri olan meditasyon ve ruhsal uyanış teknikleri üzerine konuşacağız. Eğer ruhunuzun derinliklerine inmek, içsel dinginliğinizi beslemek istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Meditasyon, zihninizi sakinleştirmek, vücudunuzdaki enerji bağlantılarını ve en derin benliğinizle uyumlanmak için kullanılan eski bir tekniktir. Farklı kültürlerde çeşitli şekillerde, stresin azalmasına, duygusal dengenin korunmasına ve ruhsal uyanışa kapı aralayan bir araç olarak ortaya çıkıyor. Meditasyonun temel amacı, zihin ve beden arasındaki dengeyi bulmak, içsel sessizliğe ulaşmak ve günlük yaşamın getirdiği karmaşıklıktan uzaklaşarak kendi öz benliğinizi bulmaktır. Birçok insan için bu, ruhsal uyanış süreci kritik bir adımdır. Peki, bu yolculukta hangi yöntemleri kullanabiliriz? İşte size evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz birkaç temel terapi tekniği. Lütfen rahat, sessiz bir ortama sahip olun, mümkünse sırtınız dik bir şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Burada sadece kendinize odaklanmanızı ve nefesinizi hissetmenizi istiyorum. Derin bir nefes alın. Ve yavaşça nefes verin. Bunu üç kez tekrar edeceğiz. Dikkatinizi nefesinize verin. Nefes alırken, vücudunuza yayılan huzuru ve sağlığı hissedin. Nefes verirken, tüm gerginlik ve yorgunluğun sizden uzaklaştığını hayal edin. Duygularınızı ve hislerinizi şekillendirerek gözlemleyin. Aldığınız nefesinizde, içsel dünyanızda daha derin bir huzur bulduğunuzu hissedin. Bu bir iki dakika sürecek. Şimdi yavaş yavaş el ve ayaklarınızı hareket ettirin, artık hazırız, gözlerinizi açın. Bu kısa meditasyon uygulaması, sadece birkaç dakika içinde bile içsel bir denge sağladığınızı gösteriyor. Meditasyonun düzenli uygulaması, zihninizi sakinleştirirken, ruhunuzun derinliklerindeki bilgeliğin ortaya çıkmasının sağlanmasına yardımcı olur. İşte ruhsal uyanışın ve enerjinin varlığının kapılarını aralayacak birkaç teknik. Birinci çakra meditasyonu. Vücudumuzda yedi ana enerji merkezi, yani çakra olduğunu biliyoruz. Her çakranın, duygusal ve fiziksel sağlığımızın üzerinde etkisi vardır. Çakralarınıza odaklanarak, enerjilerinizi dengeleyebilirsiniz. Örneğin, kök çakranızdan başlayarak, yukarı doğru tüm çakralarınızın açıldığını ve enerjinizin özgürce aktığını hayal edin. İkinci mantra meditasyonu, esnek kelime veya seslerin tekrarı, zihninizi belirli bir frekansta tutar ve odaklanmanıza yardımcı olur. Om gibi evrensel mantralar, içsel kontrollerinizi artırır ve ruhsal farkındalığınızı derinleştirir. Üçüncü görselleştirme teknikleri, zihninizde huzur dolu, sizi mutlu eden bir anıyı canlandırmak, sizi ruhsal uyanışa doğru bir adım daha yaklaştırır. Bu teknik, özellikle yorgun ve yoğun stres altında kaybolduğunuzda yeniden merkezlenmenize ve konsantre olmanıza yardımcı olur.
Her biri, farklı ruhsal uyanışa katkı sağlar. Önemli olan, sizin için en doğru ve rahat olan tekniğin bulunması ve düzenli aralıklarla tekrarlanmasıdır. Unutmayın, bu yolculukları bireyseldir. Zamanla kendi iç sesinizi dinleyerek en uygun yöntemi keşfedeceksiniz. Bugün, meditasyon ve ruhsal uyanış tekniklerinin temel ilkelerini birlikte inceledik. Kısa meditasyon pratiğimizle, belki de sizin için o içsel huzura biraz daha yaklaşmış olduk. Düzenli tekrarlar ile yaşamınızda bilinçli, dengeyi ve ruhsal uyanışı sağlayan güçlü bir bağ olacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulursanız, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin deneyim ve geri bildirimleri, bu yolculuklarda hepimize ilham veriyor olacak. Ayrıca meditasyon pratiğinizle ilgili yaşam deneyimlerinizi ve bildiklerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Belki de ilham verebilir başkalarına bu yolculukta ışık olursunuz. Bir sonraki videoda çakra çeşitliliğinin derinliklerine ineceğiz, çakralarımızın enerjisini nasıl dengeleyebileceğimiz üzerine konuşacağız. O zamana kadar, ruhunuzun sesiyle kalın ve içsel huzurunuzu keşfetmeye devam edin. Hoşça kalın, sevgilerle.